Merhaba arkadaşlar, YamYam Gaming'in bir videosuna hoş geldiniz. Bugün Cinema 4D'yi anlatacağım. Yani arayüzünü, ilk olarak nasıl rig koyulacağını falan ileriki bölümlerde anlatacağım. Açalım ilk önce. Bu arada Studio R15 kullanmanızı tavsiye ederim. Broadcast kullandığınız zaman pek iyi olmuyor. Yani pek özelliği olmuyor. Bu ara, hani şurası bizim tabanımız. Yani bir şey, mesela şuradan en basitinden küp oluşturduğum zaman şuraya gelecek. Ana yere 0'a 0 olarak. Buradaki oklarla hareket ettiriyoruz. Şuradaki oklarla, pardon. Şuradaki oklarla hareket ediyoruz. Buradakiyle sağ sol ya da ön yukarı. Buradan aşağıya falan hareket etmez. Buradan aşağı hareket edebilir. Şuradan sağ ve aşağı yukarı. Şöyle ön ve yukarı böyle. Başka bire basılı tutarak mouse'un sol kliğiyle böyle sağ sol ve sola hareket edebilirsiniz. İkiye basılı tutarak böyle daha deminki gibi sol klik yaparak büyütme ve küçültme olabilir. Üçüncü olarak böyle rotasyonu değiştirmek için, yani perspektif açıdan bakmak için 3'e basılı tutarak sol klik yapıyoruz. Böyle dönüyor. Şöyle dönüyor. Başka burada şu seçenek Make Editable. Bu mesela küpü daha çok özelleştirmek için yapılan bir şey. Burada ya model ya da object. Buradan object'e bastığım zaman herhangi bir cisim yaptığımız zaman orada gözüküyor. Bu sadece dışını alıyor. Bunu pek gerekmeyecek. Şunlar da. Bunlar köşelerini tutmak için. Mesela şöyle diyeyim. Nerede? Şu. Buna bastığım zaman, bir dakika, şunu make editable yapmamız lazım. Bu köşelerinden mesela tutarak, eğerek bir şekil oluşturabiliriz. Şu kenardan tuttuğumuz zaman da kenarına bükerek yapabiliriz. Şöyle tuttuğumuz zaman şöyle basalım. Böyle aşağı yukarı. Şuradakiyle ön yukarı mesela şöyle uzatalım. Böyle yaptığımız zaman, bu arada CTRL ve Z'ye bastığın zaman geçmişi olarak dönüyor.
Rotasyonu değiştirelim. Böyle mesela değişik şekiller yapabiliriz. Başka şuraya bastığım zaman burayı uzatabiliriz. Make editable olduğu için buradan, nerede onlar? <clears throat> Buradan mesela brush diyerek şuradan düzeltme yapabiliriz. Dışarıya doğru mesela. Şu köşelerden tutarak. Ups, ne yaptım ya? Buradan magnette yani bir yerden tutarak çekme. Şöyle. Şu yüzünü alırsak, bir dakika şöyle yapalım. Şu yüzü alırsak yüzünü seçer. Yüzünden oynatma yaparız. İşte böyle tam olarak. Şunu ben sileyim en iyisi. Delete'ye basarak siliyoruz. Buradan iki boyutlu eşyalar olarak yapabileceğimiz şeyler. Profil, cycloid, cogwheel, formula. İşte böyle. Bunlarla bir şişe yapabiliriz. Bezier'la bir int falan yapabiliriz. Sweep NURBS'e böyle yazının arkasına doğru uzayabilecek şeyler yapabiliriz. Ve cisimler. Buradan karakter oluşturabiliriz. İşte MoGraph'tan mesela buradan yazı ekleyebiliriz. En çok istediğimiz şey olarak. Pardon, şöyle. Mesela şurasında object kısmında text yerine ne yazabiliriz? Yamyam yazalım. Başka ne olacak? Buradan yamyam yazdığımız zaman buradan çıkabilir böyle. Böyle çıkıyor. CTRL-Z kullanarak geriye. Buraya basalım. Şu depth arkaya doğru uzanmasını yani sağlar. Arkaya doğru ne kadar yaparsak arkaya o kadar doğru uzar. Bu subdivision buradan make editable yapmak için kare sayısını belirliyor. Buradan fontunu belirliyoruz. Fontunu mesela ne yapalım? Nerede o benim sevdiğim? Mesela Minecraft yazısı olarak Minecraftia. Mesela şöyle yamyam işte Y falan çıktı. Regular derken bu işte tek seçeneği olduğu için middle, bu ortaya doğru, yani soldan ya da sağdan belirliyoruz. Height bu yani genişliği ne kadar büyütme olarak. Bu küçük olsun. Bu horizontal yana doğru açılmasını sağlıyor. Şunu ben yine 0 yapayım. Vertical spacing bu yukarıya doğru uzamasını sağlıyordu. Şu anda yukarıya doğru uzayacak bir şey yok. Buradan başka ilk olarak Buradan direkt şunu iki kez üzerine tıklayarak yazı diyebiliriz. Şöyle yazı. İşte böyle. Yani ilk olarak. Buradan yani kısa tuşu olarak render, yani şöyle göstereyim. Buraya iki kez tıkladığımız zaman bir materyal geliyor. Materyalden iki kez tıkladığımız zaman böyle color picker, yani istediğiniz şeyi yapabilirsiniz burada. Color'dan basarak şuradan. Buradan mesela kırmızı bordo rengini seçiyorum. Diffusion, Luminance bu ışık vermesini sağlıyor. Işık vermesi şöyle bir şey, yani ışık maddeleri, yani şuradan ampulden mesela ışık veya vermesini buradan da sağlayabiliyoruz. Mesela bunu azalttığımız zaman ışık vermesi daha azalıyor. Ama biz yazı oluşturacağımız için bunu kullanmamıza gerek yok. Transparency bu şeffaflaşmasını sağlıyor. Mesela böyle yaparsak daha az şeffaf. Şuradan brightness'tan ayarlayabiliyoruz. Böyle yaptığım zaman daha yani geçirgen, saydam. Bunu kapatalım. Reflection. Reflection bir şeyin yansımasını sağlıyor. Mesela böyle yaptığım zaman şuradaki ışıklar bunun yansımasını sağlıyor. Buradan texture'dan mesela istediğini seçerek mesela colorizer, buradan renk seçebiliriz. Şöyle yapayım. Nerede onlar? Ha, yok, burada değil. Pardon. Buraya gelelim. Mesela Fresnel dediğim zaman şuraya yukarıya doğru bir siyahlaşma oluyor. Mesela şöyle yaptığım zaman, pardon. Buradan yaptığım zaman o Fresnel'ı daha az azaltıyoruz. Böyle yaptığımız zaman daha fazla arttırıyoruz. Bu yine reflection, kendi şeyini yapıyoruz. İstiyorsanız buradan yine clear diyerek kapatabilirsiniz. Environment doğal gözükmesini sağlıyor. Fog bu birazcık sisli gibi, yani şöyle diyeyim. Daha böyle saydama yakın bir şey gözükmesini sağlıyor. Pardon. Telefonum çaldı. Bump, normal, alfa. Bu glow parlamasını sağlıyor böyle dışarıya doğru. Şu inner strength ile içindeki parlaklığı arttırıyorsunuz. Mesela içindeki parlaklığını arttırdığım zaman böyle oluyor işte. Bunu 100 yapalım yine. Outer strength derken de dışarıya saçtığı ışığı seçiyoruz. Mesela 1442 olduğu zaman işte daha fazla dışarıya. Mesela şurada yaptığım zaman daha az <clears throat> şey oluyor. Bunu yine 200 yapalım. Radius bu uzatma çemberi.
Random derken yani karışık olarak yapmasını sağlıyor. Placement. Buralara pek karışmayın. Yani düzgün olmasını istiyorsanız. <coughs> Mesela bu materyali aldığımız zaman ya isterseniz buraya sürükleyerek yapabilirsiniz. Şöyle yaparak. Bu kenarında bir tane materyal çıkıyor. Bunu şöyle bu tag olarak